E, hocam bir izleyicimiz yine telefon attığımızda. E, Panax ginseng ama önemli bir bitkiydi. Siz çünkü ısrarla diyorsunuz ki bitkilerin taçsız kralı. Hem kanserle birleştirerek bunu size sormaya devam edeceğiz.
Evet.
Ankara'dan Emine Özel. Alo.
E, İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Emine Hanım. Alalım sorunuzu. Hocam dinliyor sizi.
Ee, sorum şöyle benim, e, kolesterolüm e, yüksek iki yüz elli dokuz, trigliseritim de beş yüz yirmi beş.
Evet.
Ee, bana e, doktor kolesterol e, ilacı yazdı. E, ben de o ilacı şu anda almıyorum. E, kalp krizi riskimin yüksek olduğunu söyledi. E, çok e, korktum, merak ediyorum. E, bu e, beş yüz yirmi beş kan, trigliserit kandaki yağ oranından kalp krizi geçir, geçirir, geçirebilir miyim?
Yaşımız kaç? Yaşımız kaç?
Yaşım elli sekiz.
elli sekiz. Çok güzel.
Evet.
elli sekiz yaşına kadar bak sağlıklı bir şekilde gelmişsin. Ee, bazen anlamsız doğru korkular önemlidir.
Evet.
Evet. E, mesela iki yüz elli altı kolesterol çok yüksek değil ama trigliserit oranı biraz yüksek. Şunu söyleyeyim size, trigliseritte yani vücut trigliserit ve kolesterol yüksekliğini e, dengelemek için şifalı bitkilerden istifade edebilirsiniz. İşte e, Panax ginseng bitkisi, bugün e, temas ettiğim reishi mantarı, zencefil ve zerdeçal bitkilerinin ve e, zeytindeki e, öleropin maddesinin, zeytinden elde edilen öleropin maddesinin bu noktada size çok ciddi destek sağlayabileceğini düşünüyorum. Artı bunları bunlardan mesela istifade ettiğinizde, hani derler ya köyün, körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz. Sadece e, kolesterol sisteminizde düzenlenmesi değil, kalp ve damar sağlığından, vücut savunma sisteminden, hatta psikolojik ve fiziksel streslere karşı vücudunuzun dayanıklılığın artmasına kadar pek çok fayda görürsünüz. E, bu bahsettiğim bitkilerden istifade etme yöntemini uzmanlarda görüşüp e, kendiniz için uygulamaya çalışın diyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E,